Yes, I'm the boss.
Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, bir klan maçıyla daha sizlerleyiz.
B benim.
Hayırlı olsun.
Evet. Bombalar güzel. Uzun 3 girdi.
En sevdiğimden.
Geldi geldi.
Kısa yaklaş. Kısa yaklaş.
Yardım et abi.
Uzun rush, ağır rush ya döndü.
Silahı seçemedim ki ya.
Abi benim AWP var bak orada.
Sessiz.
Birinin canı yok, canı yok.
B'ye git B.
Bence dikili taş var.
What? Aynen dikili taş.
Bir kişi kaldı.
Bom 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 bom.
Aa şey de var. Alt tünel de var.
Yapma be.
Buradalar kanka.
Lan alt tünel. 20'si var, helal helal.
Helal.
Kralı Zula kazandı.
Evet.
Uzundan tek yemedi ya. 2 saat Gold 19-11 ile öldürmeye çalıştım.
B bende.
Seni lanet olası
Uzun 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 uzun.
Abi kısaya dönsene.
Amına koydum.
Şşş, oğlum küfür etmeyin lan.
Lan.
Ufuk abi kısaya dön.
Ya.
Allah.
Kısa da var kısa. Vatan kısa var.
2,
Oo bu çok.
Lan. Bir canım var ya.
3 kişi.
Vatan sen tabii döner misin?
Ah be, 79'u var hiç uzunda ya.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Gir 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 gir. Yetiş yetiş yetiş.
Tamam beyler, tamam ya, tamam tamam.
Abi. Geçiyor bak, A geçiyor.
Abi geçsin.
Bomba kuruldu.
Allah kahretsin. Ya.
Sağ tarafta kutunun.
Ha, doğru.
Git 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 git, şarjörü aldırma.
Niye durdun ki lan?
Gladio kazandı.
Abi.
Bak şimdi o adam
Oyun dondu.
Bu niye durdu?
A'ya geçtiği zaman
Tamam beyler tamam.
Oyun dondu oyun.
baseden sessizce girseydin alırdım rahat rahat.
Abi alırdım alırdım alırdım.
Dondu la.
Vallahi alırdım. Oyun dondu ya.
Taarruza geçti mi Vatan?
Yok abi.
Ya alır tuttuk yaptı.
Diğer el geçiyorum.
Allah kahretsin ya.
Ya bu ne ya? Allah için bu ne ya?
Düz yolda vuruyordu.
Be ben de sen git. Abi.
Çıldıracağım ya. Of.
Orta varsa söyleyin. Orta gelirse söyleyin.
Sakin.
Kaçtım ha.
Da ben de rahat ol.
Kaçtım diyorum abi. Uzunda hepsi.
<laughs>
Adamın yanına geldim.
Canları yok. Birinin canı yok.
Nerede? İkisi de orada mı?
Çukur.
Çukurdakinin canı yok ha.
Burada atsam oturur mu? Oturur mu?
Gönder.
Ay. Beşi var lan. Dur.
Bekleyin gelsin, kurulum her türlü gelecek ki.
Aynen.
Tamam tamam.
Reis Bey sen kapıya yaklaş. Sen kapıya yaklaş ki sana alan şey.
Atma atma kanka, ne yapıyorsun? Orada kimse yok.
Tamam tamam.
Sen soldaki duvara yapışsana, kapıdan gösterme sen. Gitme Ersin, gitme, duvarda kalaydın.
Altı canım var, Allah kahretsin ya.
Burayı değil mi abi?
Rahat ol.
Aynen aynen.
Bomba atan mı oraya?
Bekle bekle. Sen oraya konsantre ol, bize değil.
Tamam.
Dırıp.
Ramazan bence bekle, adam gelsin. Kursun çünkü. Bomban var mı?
Bekliyorum abi. Var var.
O zaman atarsın.
Kurmasını bekleyeceğim.
Yani şu an çünkü AWP gitsin oradan rahat vurur biliyor musun? Kafan gözüküyor.
Aynen.
Aynen, gönder bombayı.
Bomba zamanı. At lan artık. Helal lan. Bum lan.
Helal.
Helal.
<laughs>
Beyler 40 saniyesi var, tamam sakin.
Sar sar.
Uzuna geldi.
Uzun da uzun da uzun da.
Kuruyor, sen de uzundan girsene şey.
Bomba kuruldu.
Gir sen de uzundan aga. Bekle, eş zamanlı operasyon yapın.
Tara tara sensin. Ramazan.
Gir gir sen de gir Ramazan, sen de gir. Gir Ramazan, gir gir. Gir sen de gir. Helal.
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 Helal be. <laughs>
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Mertay kardeş.
Bak sen bana imkan vermiyorsun.
B bende.
Al ya, oyun gitti ya.
Oo, Vatan abi.
Oha.
Beyler niye hepiniz B'desiniz be?
Oyun gitti abi bir saniye.
Mit mit mit.
Lan adam ne ara geldi ya? Ben oyundan bir şey anlamadım ki. Uzun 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 düştü.
Oturdu.
Abi B tünel çok.
Mit oturdu, mit oturdu.
City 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 altında altında. Hadi uzun geldi abi.
Ramazan sen git.
Ya birader kısa. Neredesiniz ya?
O ne lan?
Bağırma Ersin.
Ne oldu oğlum?
Ersin.
Ya bir de Ersin.
Gladio kazandı.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Bir can ne ya?
Kaçı kaldı onun?
Ya
Biri kaldı ya.
Ersin'i kim Üsküdar'da harita birincisi yaptı ya? Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Ya abi başta. Adam bir kere sıktı öldük ya.
Bir dakika sakin.
Oturdu. Mit oturdu.
Kısa geliyor.
Kısa geliyor, kısa geliyor, kısa geliyor. Bombalayabilirsiniz.
6 can 6 can.
Heyecan.
Ya bak. Aga A'da tek kalıyoruz beyler.
Coşkun abi bu Coşkun abi bu yok bu Coşkun abi bu el hata bendeydi.
Yine A geldiler.
Kısaya gitmedim ya. Yetişemedim. Hata bende.
Ben uzun uzun hepsi uzun.
Tamam abi gelsinler biz.
Aa kuruyor.
Abi sunucu olarak versene.
Bomba kuruldu.
153.
Üh be. Helal lan.
153.
Helal lan.
Yapma be abi be.
Plant bomba, plant bomba.
Lan bombam yok Allah kahretsin ya.
Ya.
Coşkun abi hepimiz ses yapıyoruz ya.
Abi reis. Ersin abi.
Oha.
Ya aga bak.
Gladio kazandı.
Beyler A tek kalıyorum.
Bir dakika bir dakika.
Niye 4 kişi bekliyor abi?
Tamam Coşkun abi ben kısadayım da çok
Bir dakika.
Ersin abi bombayı bak.
şey yapmayalım ya biz.
Ersin abi duvara yapışarak atman lazım. O direğe gidiyor.
Bir dakika abi.
İkiniz B'ye gidin. Ersin Ramazan B'ye gidin.
Vatan gelmedi, Vatan gelmediyse noktayı çağırsana Vatan.
Gel abi gel.
Ersin Ramazan B'ye gidin.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Geldim abi ben de.
Cem noktayı çağırsana Cem.
Dur.
Geleyim abi.
Dur Oktay, ben çıkayım sen gir.
Kısa geldi.
B'ye döndüler bu sefer de. Bomba dersen bombalarım.
Kısa geldi.
Uzun da geldi.
Ya kısa iki düştüm, iki kişi ya kısa düştüm.
Uç ya uç ya.
Kısaya destek, kısaya destek.
Ya Coşkun onda yoksan ben ölmüştüm ya.
Allah kahretsin 34'ü var, 34'ü var.
Ya abi.
Mit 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 mit.
Saçmalığın Allah.
Oha.
Bana bunu yapamazsın.
Gladio kazandı.
Kesecekti. Ya bu kısayı alamayacağız.
Abi ya.
Oktay gir.
Başlıyorum ya.
153.
Tamam tamam.
Geç abi.
Ben A'dayım. A'dayım ben.
Kısa geldi. Kısa gel. Kısa geldi.
Köprük yedi benden. Abi geldi geldi adam geldi.
Bak ya, döner döner dönmez vurdu, saçmalığa bak ya.
Abi ya. 3 3 uzun 3 uzun 3 uzun.
Gladio kazandı.
La bir sakin olun ya.
Kısa sen Oktay, kısa sen de ben uzuna gidiyorum.
Çık abi. Kısayı Oktay'la al. İkiniz B'ye gidin.
Kısa sen de Oktay, ben uzuna gidiyorum.
Tamamdır abi bende.
Ya ye be. Ye be köpek ye. B.
Uzun yedi.
Uzun geliyor.
Kısa geldi.
Mit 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 B. B'ye geliyor. B'ye geldi. B'ye geldi. Mitte.
Uzun uzun iki kişi. Helal, uzun iki kişi.
Helal.
İkisi de uzunda beyler, ikisi de uzunda.
Tünel var, tünel var, tünel var, tünel.
Ha, bir tünel mi var?
Uzun değil ama.
30'um var benim.
Kuru atladı. Kuru atladı.
Sakin çıkma çıkma.
Birisi alt tüneli kapatsın.
Yaklaş ortaya yaklaş.
Alt tüneli kapatın.
Ah be. 16 can.
Nerede? Nerede nerede?
Sen git bura bende.
Ortada ortada.
Tam ortaya mı çıktı şu an?
Aynen kısaya doğru çıkıyordu.
Dönüyor, o da dönüyor. Gel gel sen de alttan gel.
Yapma be, 16'sı var be. B'ye giriyor abi, B'ye giriyor, B'ye giriyor. Girdi girdi, B'ye girdi.
Tamam bekle. Tamam sakin.
Bomba kuruldu.
Sen al.
Bence emanet. Koruman lazım abi.
Helal.
Nasıl lag var
Bomba imha
Helal olsun.
lan?
edildi. Zula kazandı.
Acayip lag var onda ya.
Aynen ya.
Harbi lag var aynen.
Ben de diyorum, bende de mi lag var acaba ya?
Bombacı.
Helal be.
Kısa.
Deli ola.
Kısa.
Oo. Ben böyle şeyleri seviyorum biliyor musun?
Kısa abi, kısa düştüm ya.
Bir pusu atacağım bakayım.
Bombayla aldılar beni.
Orta orta mit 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 mit. Ramazan gösterme.
Bayağı canı az abi. Çok az canı var.
Alt tünel alt tünel.
Helal be Coşkun abi.
Düştü.
İki kişi.
Lan adama bıçak adamı.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Alt tünel.
Adama bıçak atamadım ki.
Allah aklımı aldın amına koyayım.
Orta orta.
Ya 6 can ne ya? 6 can ne ya?
Orta.
Adama bıçak atacaktım, atamadım ya la.
Kısaya çıkacak ya.
Geldi. Sen tünele girer misin reis bey?
A kapı bende abi.
Aa, tünel dolu ya.
Birinin 6 canı var abi, biliyorsunuz bunu.
Ya vur be. Orta kapı. Bekle abi ben sana söyleyeceğim.
Canı kaç abi, canı kaç.
100 abi, 100 değmedi ya. Kanka sen A'ya gider misin?
Kısa çıktılar.
Aynen.
Aynen abi.
Sen de dön. Vuruyor şu anda.
Bir kişi kaldı.
Helal be.
Üç kişi. Bomba kuruldu.
Geçmiş olsun.
Kasap.
Oo helal.
Hey be. Hey be.
Efsane.
Ya o şeye uzunda bıçak atacaktım, onu atamadım ya. <laughs> Çok sonra
Boş ver ya.
<laughs> Abi bir de ölseydi var ya.
Bomba imha edildi.
Allah'tan fark etmedi onu ya.
Zula kazandı.
<laughs>
A bu tarafmış beyler, bak karşıya bakın göstereyim.
Abi nereden bildin, 2 saattir ben de diyorum ha nerede ya, Allah razı olsun.
Gelmiyor ya, kimse gelmiyor ya. Ben de dedim belki
Berat olabilir.
bombalıyorlar ama.
Abi abi uzun uzun. Uzun 2 kişi enerji yok, 3 kişi uzun.
A destek.
Geldim.
Kısa düştüm, 45'i var. Kısa geldi abi.
Tünel, tünel.
Helal be. Uzundakilerin var ya enerjisi yok ya.
Abi ya of.
Helal be, helal helal.
Helal olsun.
Beyler şu Ivan enerjisi 0 diyebiliriz ya. Helal be bak.
Helal.
Zula kazandı.
İşte bu.
Hadi abi hadi, 0-0 oldu hadi.
1-0 diyorum.
0-0, 2-0.
0-0.
2-0 diyorum da gol yok.
Abi 1-0, 1-0.
Beyler alt tünel varsa
Bombalarını harcasınlar, dikkat edin.
Ben bir orta bakayım
söyleyin bana ya.
Dikkat edin.
aynen.
Bombalarını harcasınlar.
B2 7 abi ikisi. Oo.
Uf.
Devam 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 devam. Orta AWP. Helal be.
Üstüne altın öğreniyor. 39 var, 39 var.
Üstüne alt tünel geliyor kanka.
Altın altın.
Hadi.
Ah be.
Oo.
12'si var, 12'si var. Alt tünel 12'si var.
Gördün mü? O çok şanslı attı ama.
Aynen abi.
Aynen.
Cem alt tünele bak. Ha Oktay oradaymış.
Bir dakika geliyorum ben.
Kapı gelecek hissediyorum sanki.
Duydun mu? <laughs>
Hay senin lagına.
Oğlum da oynuyor.
Gladio kazandı.
Hepsi A.
Helal.
Hadi abi hadi abi sar sar sar. Sar baba sar.
B'ye girelim mi? B B B B.
Dur dur abi.
Abi girmezseniz girmeyin.
Birlikte gidelim.
İki tane adam vurmuşum ben. Kırıktı adam.
B1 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 girelim B1.
Kısa geliyor, kısa geliyor.
Ufuk abi solunda.
A döndüler ha. Plant'te bir tanesi. Bir bombalasan bitecek ya.
Ya A1 B1 abi. A1 B1.
7.
Düşüreyim mi?
Bitti o zaman o. O zaman bitti. Aa bitmedi.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Zula kazandı.
Hele.
Ne oldu lan?
Bu kadar ya.
Kulak mı ya?
Allah hakkına girdik.
Nice hocam nice.
B2 beyler.
Gir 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 B gir. B gir B gir B. Ya Allah kahretsin ya.
Kısa dikkat kısa dikkat.
B gir B gel B gel B gel B gel.
B toplan.
Oo kısa kısa kısa. Oktay üstünde de var.
Helal be helal be.
Oktay
Abi
Tek başına.
Geldi
kısa girmiş.
Ortaya
bit bit.
geldi kapı. Oktay.
Ya ah be. Uzun maçtı.
Gladio kazandı.
Ya bunlar hepsi donuyor ya.
Oktay gitmeseydin var ya süper olacaktı ya.
Ne abi?
Gitmeseydin süper olacaktı. Kısa indiriyorduk tam.
Abi B'ye doluşunca dedim girdik herhalde. Helal be.
Helal.
B2.
Uzun yakın uzun yakın vurdum. Sağımda adam bekle sağımda. Traktörde sırtında.
Helal be.
Plant plant plant.
Ortada adam vardı. Helal.
Plant 7.
Plant plant plant. Tamam düştü, kur abi.
Bir kişi kaldı.
Bu kadar ya, bu kadar.
Bomba kuruldu.
Vermeyelim.
Plan bende.
Abi sen mid, abi ben mid tarafına bakıyorum.
Plan
Ufuk abi.
Sessizlik abi, nefes.
dedim ya. Base bende.
Tamam, mid'e doğru ben bakıyorum tekerlekten.
Ortada adam, ortada kısaya çıkıyor.
Kısa çıktı, 100 canı var. Aldı abi sesini Ufuk abi.
Uf.
Nerede la? Niye ölüyorsunuz oğlum?
Ya Allah kahretsin, 17 canı var ya.
İyi yine tanımak istiyorum.
Lider katili.
Ya bir de tek kalınca çok ses yapıyoruz beyler.
Zula kazandı.
Keşke üstüne oynamasaydık ya.
Başına kill vermeye gerek yok. Herkes hunharca saldırır.
Aynen.
Çok dikkatli olmamız lazım bak. Bu eller bize lazım olacak.
Eller günahkar. Alt tünel var mı?
Yok alt tünel yok da B3 oldu.
Uzun yakın.
Sar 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 sar. Bombalarımı A plant'e göndermek istiyorum. Bakayım mı Cem, bakayım mı?
Nokta.
Atayım mı?
Atma atma atma.
Ya.
Ya Allah belanı vermesin ya.
Gir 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 gir.
Geri orta bende gir.
Helal be.
Arka.
Ah be, kısa geldi. 40, 71 var. Kısa geldi. Kısa geldi.
Tamam sen kısaya bak. Biriniz kurun abi. Kısayı kes.
Bir dakika bir dakika.
Kafayı çıkarttım ölür. Kısa geldi.
Ya <laughs> 9 canı var ya.
Çok kötü kesiyordum ha.
9 9.
Helal be.
Helal.
Hadi be. Pase de geliyor, dikkat.
Base'ten gelecek.
Bir kessin. Gerek yok kanka, alırsın. Daha 2 dakika var.
Bomba kuruldu.
Pase geldi, dikkat. Yakın yakın.
Ya.
Ya.
Ersin bak, hedefi görmediğin sürece ateş etme.
Çektim 2.
Sağlık olsun.
Bomba imha edildi.
Alırdım ya.
Gladio kazandı.
B2. B dönelim B.
Para.
Oktay sen de B'ye git, ben burada kalayım.
Şeyde havuzda. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Rahat ol.
B havuzda.
Oktay geldi lan burada, vurma 66'sı var.
Plant 7.
Geliyor geliyor geliyor.
Bomba
Helal. Tamam beyler alırsınız artık. Sakin.
geldi.
Of dayı uğraşma onunla ya.
Beyler tam ses yapmayalım artık.
Kısayla şeyin aynı anda basması lazım.
Tam kafadan.
Helal be.
A plant 1.
Bir kişi kaldı.
Tamam A boş, A boş, gir gir
Bu kadar.
Orta.
gir gir gir.
Nerede?
Bitti bu. Helal be.
Helal.
Zula kazandı.
B7.
B zorlayalım ya.
Cem Cem be. Helal be. Olsun be Cem.
Geldi ya, dur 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 abi dur. Coşkun abi kapı sende.
Ortada abi.
Dikkat.
Altına ses mi veriyor?
64 canı var.
Ya uzun girdi ya. Aa, buradaymış ya kanka. Kapı arkasıymış ya.
Dedim abi geldi zaten sana.
Oktay.
Dedim ya abi sana.
Bana nasıl vurdun ya?
Ben o kadar yakın beklemiyordum kanka.
Bana nasıl vurdun ya?
Ya bak ya Allah'ım ya.
Ha tamam, düştü düştü.
Ya adamda lag var ya.
Sakin sakin lan geleceğim yeni öyle.
Adamda acayip bir şey var ya. Adamda acayip lag var ya.
Gladio kazandı.
Sakin.
Hepsinde var abi.
Adam uçuyor ya, uçuyor ya.
Ya Oktay. Oktay diyor ki A kapı yakın, adam gelmiş kapının arkasında ya.
Hadi beyler gel.
Tamam bura bende kanka, şimdi gidebilirsin artık.
Vurdum uzun.
Second second.
Ölmesi lazım. Ah be.
Orta ya.
Helal.
Tünel.
Aman koyayım, bu sefer yedim onu.
Ya of ya.
Pardon ama özür dilerim ama.
Mid. Mid.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Bu kadar basit ya. Uzun kapıdan adam iki defa düşürdü bizi ya.
A gel, A gel.
Aa gel.
A. Ufuk abi kill vermemeye çalışalım.
Bomba kuruldu.
Ah be ya, şansa bak ya.
Alt tünel kısa.
Vada! Ne geliyor abi?
Bak beni almazsa şaşırmam. Ne dedim ben?
Allah ya Rabbi ya.
Ya sizin ben lagınıza var ya.
Kendini şaşırtmamak için öldürdün mü?
Lag var ya. Görmüyor musun adam böyle lap lup lap.
Bombayı aldı.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Aga anlamadım ya, biz uçuyoruz ya adamlar uçuyor ya.
O adamlarda şey lag var ya, görmüyor musun?
Hadi abi.
Hadi maç bizim hadi.
Şu 10'a 9 yaptık mı biz de hadi.
Alt tünel falan var söyleyin aga.
Yok yok.
Ortaya dikkat et.
Helal Cem.
Helal, çok güzel.
Uzun traktör arkası, uzun traktör arkası.
Oktay bekle, Oktay geldim bekle. Bunlar uzun düşüyor ya, gelin gelin.
Bıçağı abi
Kısa dikkat.
Gençler plan. Bombalayın ya, kısadan basın hep beraber. Hep beraber girin kısadan.
Yemedi.
Yemedi.
Kısadan hep beraber girin. Girin, girin. Emre. Ersin, Ufuk abi.
Ya hayır olamaz ya, 67 var ya.
Kur abi uzundayım, kur abi.
Alt tünelde, alt tünelde.
Bomba kuruldu.
Kill vermeyin, kill vermeyin, kill vermeyin. Kill bizde ya.
Bombaya dikkat edin. Helal helal.
Asist kralı Zula kazandı.
Helal.
Helal. İşte bu avantaj olması lazım.
Aynı oynadığım alt tünel varsa söyleyin.
Bak bu avantaj olması lazım.
Kill sayısı.
Tam maç.
Ama güzel maç ha.
Güzel güzel.
Ben tebrik ederim yani. B2 beyler bu arada. Biri benden yedi.
Orta dikkat.
Yakın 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 yakın. Oktay tutalım mı?
Dur abi dur.
Dur dur geldi abi.
Bülent yemedi.
Yemedi.
7 7 mit 7 mit 7.
Kapı dikkat.
B 42 can. B'de 42'si var.
Benle gel benle gel benle. Gel benle gel benle gel
Helal gel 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 gel.
Helal be.
benle.
Kaç.
Gitme işte Ramazan, aldın, aldın geri gel işte.
Ya gelin benle, 10 canı var. Abi 10 canı var abi.
Beyler bir dakika
Tamam da on.
Benle gelsin.
sakin. Sus, bir dakika bir dakika.
B'nin 10 canı var. Girin B'ye girin.
En az iki tane daha düşürmemiz lazım. Ha.
Alt tünel dikkat et. Ah be, vur Emre işte, öldüm, vur onu da. Oktay. Helal, gir B'ye, B'ye gir beyler, toplan.
50 canım ya. B'ye gel, B'ye gel.
B'ye git, B'ye git, B'ye git.
Ya ben dolu dolu.
Ersin.
Bir dakika kurma, bekle.
B düştü.
74 canı var B'de. B kapı önünde adam ya. Solun dersen alırsın.
City base. City base.
Kısadan da ses var.
Kısa.
Kısada var mı?
Var.
Aynen aynen, kısa dolu. Biri kısa.
Helal.
Çık kısa çık daha.
Kısa kısa, acı kısa.
Kısa gel.
Helal. Çık gir sen de, gir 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 gir.
Helal.
Abi kur ya.
Canı yok, 70 canı var.
Bomba kuruldu.
Ninja'ya gitsene Ersin, Ninja'ya git. Ersin Ninja'ya git. Bir dakika ben geliyorum.
Lan öl ya, 17 can ya.
Biz de sakin sakin.
Yavaş yavaş geldi.
Çözüyor.
Alıyor.
Aldı bombayı.
Helal be.
Zula kazandı.
Çıldırırsın.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Elif.
Hoşça kalın.